Merhaba sevgili arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ve bugün Konya'mızın saklı hazinelerinden biri olan Sille Mahallesi'ni birlikte keşfedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Evet, ilk olarak Sille tarihi ve ismi hakkında bilgi vermek istiyorum. Sille tarihi Neolitik döneme tarihlenmekte ve Sille ismi ise coşkuyla akan su anlamındaki Silenos'tan gelmekte. Ayrıca Sille, Kudüs Haç yolu üzerinde önemli bir dinlenme merkeziydi. Evet, Sille'de tarihi birçok mekan mevcut ve şu anda Hacı Ali Ağa Hamamı'nın önündeyiz ve Sille'nin hemen girişinde. Bildiğiniz gibi hamam kültürü bir zamanlar çok güçlüydü ve insanlar hamamlara hem sosyalleşmek, sohbet etmek ve hem de kişisel temizliklerini yapmak üzere gidiyorlardı. Şu anda bu hamam bir restorasyon sürecinde ve bittiğinde ise bir turizm bilgilendirme merkezi olarak açılacak. Evet, Sille'deki gezimize devam ediyoruz. Şu anda Sille'nin ana caddesi üzerinde bulunmaktayız. Ve yanımızda hemen yerel satıcılar bulunmakta. Burada arkadaşlar hem atıştırmaklar bulabilirsiniz hem de el yapımı hediyeleri de burada sevdikleriniz için satın alabilirsiniz. Ayrıca bu cadde üzerinde butik oteller, restoranlar ve kafeler de bulunmakta. Özellikle akşam saatlerinde buradaki atmosfer gerçekten harika. Şayet Sille'yi ziyaret edecek olursanız eminim ki çok güzel hatıralarla evlerinize döneceksiniz. Evet arkadaşlar, Sille'deki gezimize devam ediyoruz. Şu anda Sille Kent Müzesi'nin önündeyiz. Bu müzede Sille ile alakalı birçok eşyalar bulunmakta. Halılar, ayakkabılar, elbiseler, Sille'nin yerel elbiseleri ve birçok çeşitli materyaller bulunmakta. Yine ünlü gezgin Marco Polo arkadaşlar on üçüncü yüzyılda Sille'yi ziyaret etmiş ve buradaki halıların dünyadaki en güzelleri olduğunu belirtmiştir. Siz de şayet Konya'ya gelirseniz Sille'yi mutlaka ziyaret edin. Özellikle bu müzeyi ziyaret etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Sille'deki gezimizin sonuna yaklaşırken şu anda Sille'nin belki de en sembolik yapılarından biri olan Ayeleni Kilisesi'nin hemen yakınındayız. Bu kilise milattan sonra üç yüz yirmi yedi yılında Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helena tarafından Başmelek Mikail adına yaptırıldı ve şimdi içeri geçip bir göz atabiliriz.
Evet arkadaşlar, Sille'deki gezimizin sonuna geldik. E, bu bölümde çömlekçilikle alakalı kısa bir bilgi vereceğim ve videomuz sona erecek. E, çömlekçilik burada yüzyıllar boyunca Türk ve Rum ustalar tarafından birlikte yapıldı. Ve burada üretilen çömlekler ve benzeri eşyalar Anadolu'nun her yerine gönderildi. Ve bu eşyalar sayesinde Sille tanınmış bir yer haline geldi. Ve bu mesleğin son temsilcisi Yaşar Usta da bu mesleği halen devam ettirmekte. Kendisi çömlekler, fincanlar ve benzeri eşyaları halen geleneksel yöntemlerle yapmakta. Evet arkadaşlar, videomuz bu bölümle sona ermiş oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şayet beğenirseniz abone olup yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.